İkinci Bölüm Yuva. İki gün boyunca dişi kurt ile tek göz Kızılderili kampının yakınlarında kaldılar. Tek göz endişeliydi, korkuyordu ama kamp dişisinin ilgisini çekmişti ve oradan ayrılmak istemiyordu. Derken bir sabah yakınlardan tüfek sesi geldi ve bir mermi tek gözün başının birkaç santim üstünden geçip bir ağacın gövdesine saplandı. Bunun üzerine daha fazla tereddüt etmeden tehlikeyle aralarına kilometreler koymak üzere hızla oradan uzaklaştılar. Çok uzağa değil, birkaç günlük yolculuğun ardından durdular. Dişi kurdun aradığı şeyi bulması artık zorunlu hale gelmişti. Ağırlaşmaya başlamıştı, hızlı koşamıyordu. Bir keresinde normalde rahatlıkla yakalayabileceği bir tavşanın peşinden giderken pes edip yere yatmış ve dinlenmeye ihtiyaç duymuştu. Tek göz ilgilenmek için yanına gitmişti ama burnuyla hafifçe dişisinin burnuna dokunduğunda dişi kurt ona o kadar büyük bir şiddetle karşılık vermişti ki dişlenmemek için gülünç bir hareketle hızla geri çekilmişti. Dişi kurt artık eskisinden daha asabi, tek gözde bir o kadar sabırlı ve ilgiliydi. Dişi kurt sonunda aradığını buldu. Yazları Mackenzie'ye doğru akan ama o sırada kayalıklı zeminine kadar donmuş bir ırmağın birkaç kilometre yukarısındaydı. Kaynağından döküldüğü yere kadar bembeyaz kesilmişti. Dişi kurt bitkin bir halde epey gerisinde kaldığı eşinin peşinden yürürken kilden bir tümseyin altındaki mağarayı gördü. Yönünü değiştirip oraya doğru ilerledi. İlkbahar fırtınalarının etkisi ve erimeye başlayan kar sularıyla tümseyin altında küçük bir mağara oluşmuştu. Dişi kurt mağaranın girişinde durup karşısındaki duvara dikkatle baktı. Sonra bir o yandan bir bu yandan ilerleyerek mağaranın toprakla birleştiği düzlüğe ulaştı. Sonra dönüp dar ağızdan içeri girdi. Yaklaşık bir metre kadar çömelerek ilerledikten sonra duvarlar genişleyip yükseliyor, hemen hemen iki metre çapında yuvarlak bir oda halini alıyordu. Mağaranın tavanı neredeyse başına değiyordu. Kuru ve korunaklı bir yerdi. Dişi kurt burayı büyük bir dikkatle incelerken tek göz geri dönmüş, sabırla onu izliyordu. Dişi kurt eğilip burnunu birbirine bitişik duran ayaklarına doğru yaklaştırdı. Bulunduğu yere koklayarak etrafında birkaç kez döndü. Sonra homurdanmaya benzer yorgun bir iç çekişle omuzlarını sarkıttı. Bacaklarını büktü ve başını geri çevirerek yere oturdu. Tek göz kulaklarını dikmiş merakla ona bakıp gülümsüyordu. Dişi kurt onun beyaz ışığın önünde tatlı tatlı kuyruğunu salladığını görebiliyordu. Kulaklarını içe doğru bükercesine kıpırdatıp sivri uçlarını arkaya çevirerek başının gerisine yapıştırdı. Ağzı açılmış, dili munis bir şekilde dışarı sarkmıştı. Bu hali bulunduğu yerden tatmin ve mutlu olduğunu gösteriyordu.
Tek göz acıkmıştı. Girişin önüne uzandıysa da derin bir uykuya dalamadı. Sürekli uyanıp kulaklarını Nisan güneşin karın üzerine vurduğu dışarıdaki parlak dünyaya çeviriyordu. Akan suyun göremediği damlalarının belli belirsiz fısıltılarını duyduğunda gözlerini dikkatle açıp dinliyordu. Güneş geri gelmişti ve uyanmakta olan kuzey dünyası onu çağırıyordu. Yaşam başlamak üzereydi. Havadaki ilkbahar kokusu, karların altında büyüyen hayat, ağaçların filizlenen dalları ve buzdan prangaların altında patlamak üzere olan tomurcuklar hissediliyordu. Endişeyle eşine baktı ama dişi kurt hiç de kalkacak gibi değildi. Tek göz dışarı baktı. Altı kar kuşu kanat çırparak görüş alanının bir ucundan diğer ucuna uçuşuyordu. Yerinden kalkacak olduysa da tekrar eşine bakıp oturdu ve uyuklamaya başladı. Sonra tiz ve cılız bir vızıltı duydu. Birkaç kez patisiyle mahmur mahmur burnunu kaşıdı. Sonra da kalktı. Burnunun dibinde kimsesiz bir sivrisinek uçuşuyordu. Kış boyunca kuru bir kütüğün üzerinde donmuş halde yatan ve güneşi görünce dışarı çıkmak isteyen gelişmiş bir sivrisinekti bu. Tek göz dünyanın çağrısına daha fazla karşı koyamadı. Karnı da çok acıkmıştı. Yavaşça eşinin yanına gidip kalkması için onu ikna etmeye çalıştı. Ama dişi kurt ona hırlamaktan başka yanıt vermeyince tek göz tek başına parlak güneşin altına çıktı. Ayaklarının altındaki karla kaplı zemin yumuşamış, yürümesi zorlaşmıştı. Ağaçların gölgede bıraktığı, hala buzlarla kaplı olan ırmağın kenarına gitti. Sekiz saat boyunca dışarıda kaldı. Daha da aç bir halde mağaraya döndüğünde hava kararmıştı. Avlayacak hayvan bulmuş ama onu yakalayamamıştı. Erimekte olan karlı zeminde batı çıka ilerlemiş ama tavşanlar her zamanki gibi karın üzerinden kayarcasına kaçıp gözden kaybolmuşlardı. Ani bir şüpheyle mağaranın girişinde öylece durdu. İçeriden cılız, tuhaf sesler geliyordu. Bu sesler eşine ait değildi ama yine de tanıdık geliyordu. Sürünerek yavaşça içeri girdiğinde dişi kurdun onu uyaran hırlamasıyla karşılaştı. Çok endişelenmediyse de uzak durarak eşinin uyarısına uydu. Dikkatini çeken diğer sesleri merakla dinliyordu. Cılız, kısık inlemeler ve ciyaklamalar duyuyordu. Eşi asabi bir tavırla onu uzakta tutunca tek göz girişe kıvrılıp yattı. Sabah olup mağarayı soluk bir ışık kapladığında tanıdık gelen seslerin kaynağını yeniden araştırmaya başladı. Eşinin onu uyaran hırlaması bu sefer farklıydı. Bir şeyi kıskanır gibiydi. Tek göz ona saygı duyarak uzakta kalmaya özen gösterdi. Fakat bir ara dişisinin bedeni boyunca uzattığı bacaklarının arasında beş tane küçük ve tuhaf canlı olduğunu fark etti. Çaresizce mırıldanır gibi cılız sesler çıkaran, gözleri henüz açılmamış minicik yaratıklardı bunlar.
Tek göz gördükleri karşısında şaşkındı. Uzun ve başarılarla dolu hayatında bu manzarayla ilk kez karşılaşmıyordu. Pek çok kez buna şahit olmuştu ama her seferinde yepyeni bir şaşkınlık yaşıyordu. Eşi endişeyle ona bakıyordu. Sık sık alçak sesle homurdanıyor, tek göz ona biraz fazla yaklaşacak olsa bu homurdanma şiddetli bir hırlamaya dönüşüyordu. Dişi kurt bunu daha önce yaşamamıştı ama tüm anne kurtlarda olduğu gibi içgüdüleri babaların bazen yeni doğan çaresiz yavrularını yediğini hissettiriyordu. Bu ise onda büyük bir korku ile tek gözün yavrularını yakından incelemesini engelleme isteği yaratmıştı. Ama tehlike yoktu. Tek gözün de tüm baba kurtlardan ona geçmiş olan bir içgüdüsü vardı. Bunu ne sorguluyor ne de kafasını bulandırıyordu. Çünkü bu içgüdü benliğine işlemişti. Sırtını yeni ailesine dönüp gitmek ve bulunduğu bölgedeki av izlerini takip etmek ona dünyanın en doğal şeyi gibi geliyordu. Mağaranın altı yedi kilometre kadar uzağında ırmak çatallanıyor, kolları dik bir açıyla dağlara uzanıyordu. Çatalın sol kolu üzerinde ilerlediğinde bir ize rastladı. Kokladığında çok taze bir iz olduğunu anlayıp hemen yere çömeldi ve izin hangi yöne ilerlediğine baktı. Sonra karar verip dönerek çatalın sağ koluna saptı. Ayak izleri kendininkilerden çok daha büyüktü ve bu tür bir izin sahibinin gittiği yerde kendisine pek fazla et düşmeyeceği kesindi. Irmağın sağ çatalında yaklaşık bir kilometre kadar ilerledikten sonra keskin kulakları bir şeyler çiğneyen diş seslerini duydu. Avı izleyince bunun bir kirpi olduğunu gördü. Kirpi arka ayaklarının üzerinde durmuş bir ağacın kabuğunu kemiriyordu. Tek göz ona dikkatle ama umutsuzca yaklaştı. Daha önce bu kadar kuzeyde bu türle hiç karşılaşmamıştı ama onları iyi tanıyordu. Uzun hayatı boyunca kirpilerden ona hiç av olmamıştı. Ama şans ya da fırsat denen bir şeyin olduğunu öğrenmiş bir kurt olarak kirpiye yaklaşmaya devam etti. Ne olacağı bilinmezdi. Çünkü canlılar söz konusu olduğunda her şey farklı gelişebilirdi. Kirpi top gibi kıvrılıp kendisini korumak üzere uzun ve keskin iğnelerini dört bir yana fırlatmaya başladı. Tek göz gençliğinde buna benzer bir kirpiyi koklamak için ona fazla yaklaşmış, hareketsiz duran kirpi kuyruğuna bir anda yüzüne vurmuştu. Dikenlerden biri burnuna saplanmış, onu haftalarca burnunda taşımak zorunda kalmıştı. En sonunda ondan kurtulmayı başardıysa da burnunda durduğu süre boyunca çektiği acı içine işlemişti. Bu acıyı tekrar hatırlayıp burnunu dikenli toptan uzak tutacak şekilde bir adım ötede yere oturdu. Hiç ses çıkarmadan beklemeye başladı. Ne olacağını kestiremiyordu. Her an bir şey olabilirdi. Kirpi top halinde beklemekten vazgeçip açık verebilir, o da yumuşak ve korumasız karnına pençe atma fırsatı yakalayabilirdi.
Ama yarım saat bekledikten sonra kalktı. Hareketsiz duran topa öfkeyle hırlayıp yoluna devam etti. Geçmişte pek çok kez kirpilerin açılması için boş yere beklemişti. Daha fazla vakit kaybetmeyecekti. Irmağın sağ kolundan yürümeye devam etti. Gün ilerliyordu ama henüz av yolculuğunun karşılığını bulamamıştı. İçinde güçlü bir babalık hissi uyanmıştı. Yiyecek bulmalıydı. Öğleden sonra bir kartavuğuna rastladı. Çalılığın arasından çıktığında o kıt akıllı kuşla karşılaşmıştı. Kar tavuğunu burnunun ucundan bir adım kadar ötede bir ağaç kütüğünün üstünde oturuyordu. Birbirlerini gördüler. Kuş aniden uçmaya kalkıştıysa da tek göz onu pençesiyle yakalayıp yere yatırdı. Tekrar havalanmaya çalışan kuşun üstüne atlayıp dişlerinin arasına aldı. Dişleriyle yumuşak eti ve narin kemikleri ezerken doğal olarak kuşu yemeye başladı. Sonra amacını hatırladı ve dönüp ağzında kar tavuğuyla birlikte mağaraya doğru ilerledi. Nehir kollarının bir buçuk kilometre kadar yukarısında sessizce yürürken ve karşısına çıkan her yeni ize dikkatle yaklaşıp peşinden bir gölge gibi ilerlerken sabahın erken saatlerinde rastladığı iri ayak izleriyle karşılaştı. İzler onun yolundan ilerlediği için nehrin her kıvrımında sahibiyle karşılaşmayı bekledi. Nehrin diğerlerinden daha büyük bir kıvrımının başladığı noktada bir kayanın kenarından başını uzattığında keskin tek gözü hızlıca yere çömelmesine neden olan şeyi gördü. Ayak izlerinin sahibi iri bir dişi vaşaktı. Tıpkı kendisinin gün içinde yaptığı gibi top gibi sıkıca kapanmış kirpinin önünde çömelmişti. Tek göz daha önce kayan bir gölge gibi hareket ettiyse de o an o gölgenin olsa olsa bir hayaleti gibi ilerliyordu. Sessizce bir daire çizip hiç kımıldamayan ikilinin yanına yaklaştı. Tavuğu yanına bırakıp karın üzerine uzandı. Bodur bir ladinin dikenleri arasından karşısındaki ölüm kalım oyununu izlemeye koyuldu. Her iki oyuncu da yaşamaya kararlı bir şekilde bekliyordu. Hayatta kalmanın biri için diğerini yemek, öteki içinse yenmemek anlamına geldiği bir oyundu bu. Tek gözde bu oyunda gizlenen bir kurt olarak çömeldiği yerde üzerine düşen rolü oynuyor, bu yaşam savaşında zor da olsa ona da bir şey düşer mi diye bekliyordu. Yarım saat geçti, bir saat geçti ama hiçbir şey olmadı. Kirpi hiç kıpırdamadan bir taş gibi duruyordu. Vaşak da adeta bir heykel kesilmişti. Tek göz ise bir ölü gibi öylece uzanıyordu. Ne var ki üç hayvan da neredeyse acı veren bir gerginlikle yaşama odaklanmışlar. Donmuş gibi görünseler de kendilerini hiç o anki kadar canlı hissetmemişlerdi. Tek göz giderek artan bir hevesle yavaşça ileri baktı. Bir şeyler oluyordu. Kirpi en sonunda düşmanının gittiğine karar vermişti. Yavaşça ve dikkatle aşılmaz kalkanını açmaya başladı. O sırada bir şey fark etmediği için heyecanlı görünmüyordu.
O sırada onu izleyen Tekgöz ağzının sulandığını hissetti. Karşısında serilmekte olan bu et parçası yüzünden elinde olmadan salyaları akıyordu. Kirpi düşmanını fark ettiğinde henüz tam olarak açılmamıştı. Vaşak tam o sırada saldırıya geçti. Darbesi ışık hızındaydı. Kıvrık sivri tırnaklarının uzandığı sert pençelerini hayvanın yumuşak karnına geçirip hızla böğrünü yardı. Kirpi kalkanını tam olarak açmış ya da darbe inmeden bir salise önce düşmanını görmemiş olsaydı Vaşak'ın pençesi yara almadan kurtulabilirdi. Fakat kirpi düşmanını fark edip yeniden bir top haline gelirken kuyruğunu yana savurmuş, sivri oklarını pençeye saplamıştı. Her şey bir anda oldu bitti. Vaşak'ın saldırısı, kirpinin karşılığı ve acı içinde attığı çığlık, koca kedinin bir anda acıyla ve şaşkınlıkla kükreyişi. Tek göz heyecanla ayağa kalktı, kulakları dik, kuyruğu dümdüzdü. Vaşak öfkesine yenik düşüp canını yakan yaratığa vahşice saldırdı. Fakat acıyla ciyaklayıp inleyen kirpi kendini korumak için tekrar bir top haline gelmeye çalışıyordu. Kuyruğuyla tekrar vurunca iri kedi yine acı ve şaşkınlıkla kükredi. Sonra burnu kocaman bir iğnelik gibi dikenlerle dolu halde aksırmaya başladı. Bir yandan pençeleriyle burnunu kaşıyıp canını feci halde acıtan iğneleri çıkarmaya çalışıyor, alev gibi yanan burnunu karların içine sokup çalılara ve dallara sürtüyordu. Bir yandan da çektiği acı ve korkuyla deliye dönmüş halde sağa sola öne arkaya sıçrıyordu. Sürekli olarak burnunu kaşıyor, kısa kuyruğunu hızlı ve sert hareketlerle etrafa savurup duruyordu. Sonra tuhaf davranışlarına son verip bir dakika boyunca sessiz kaldı. Tek göz onu izlemeye devam ediyordu. Vaşak hiçbir belirti göstermeden uzun ve korkunç bir çığlıkla havaya sıçradığında tek göz postunun diken diken olmasını engelleyemedi. Sonra Vaşak attığı her adımla birlikte ciyaklayarak yolun yukarısına doğru hızla koşmaya başladı. Vaşak'ın çıkardığı sesler uzaklaşıp kesilince tek göz kendini göstermeye cesaret etti. Karlar kirpinin dikenleriyle kaplıymış ve ayaklarının yumuşak tabanlarını delmeye hazırmış gibi büyük bir dikkatle ilerledi. Kirpi öfkeli bir ciyaklamayla ve sivri dişlerini açıp kapatarak onu karşıladı. Tekrar top haline gelmeyi başardıysa da eskisi gibi tamamen kapanamadı. Kasları bunu yapamayacak kadar zarar görmüştü. Hayvanın karnı neredeyse ikiye bölünmüştü ve çok kan kaybediyordu. Tek göz kanlı karları ağzına doldurup çiğnedi. Kanın lezzetine vararak midesine indirdi. Bu tat iştahını daha da kabartmıştı ama temkini elden bırakmayacak kadar da deneyimliydi. Yere uzanıp bekledi. Kirpi dişlerini sıkıp inlerken, ağlayıp canhıraş sesler çıkararak ciyaklarken öylece durdu.
Kısa süre sonra tek göz hayvanın dikenlerinin çöktüğünü ve sarsılarak titrediğini fark etti. Derken bu titreme bir anda kesildi. Son bir kez karşı koymak istercesine uzun dişlerini birbirine çarptı. Sonra dikenler iyice aşağı indi ve hayvanın bedeni gevşeyip hareketsiz kaldı. Tek göz sinirli bir pençe hareketiyle kirpiyi yere serip sırt üstü yatırdı. Hiçbir şey olmadı, hayvan ölmüştü. Bir süre onu dikkatle inceledi. Sonra da dişleriyle özenle tutup yarı taşır yarı sürükler şekilde nehrin aşağısına doğru götürdü. Dikenli bedenine basmamak için de başını yanda tutuyordu. O sırada bir şey hatırladı. Yükünü yere bırakıp kar tavuğunu bıraktığı yere gitti. Bir an için bile tereddüt etmedi. Ne yapması gerektiğini çok iyi biliyordu. Kar tavuğunu yiyerek bunu hemen yerine getirdi. Sonra tekrar dönüp avını ağzıyla kavradı. O günkü avını mağaraya getirdiğinde dişi kurt önce kirpiyi inceledi. Sonra burnunu tek göze yaklaştırıp hafifçe boynunu yaladı. Hemen ardından öncekilere göre daha yumuşak bir şekilde uyarır gibi değil de özür diler gibi hırlayarak onu yavrularından uzaklaştırdı. Yavrularının babasına karşı duyduğu içgüdüsel dürtü gittikçe hafifliyordu. Tek göz bir baba kurt gibi davranıyor, dişi kurdun dünyaya getirdiği hayatları sona erdirmek gibi kötü bir istek duymadığını gösteriyordu.